Fatih Portakal YouTube üzerinden yayınlar yapmaya devam ediyor. Bugünkü videosunda üstü kapalı olarak İsmail Küçükkaya'ya mesaj verdiği söylendi. İsmail Küçükkaya Bir Gün Gazetesi'nden Mehmet Emin Kurnaz'a yapmış olduğu açıklamalarda hatırlarsınız aslında Fatih Portakal'ın bırakmak istemediğini, iklimin buna neden olduğunu iddia etmişti. Fatih neden bırakmak istesin diye de bir soru yöneltmişti. Birçok kişi ise Fatih Portakal'ın artık gazetecilik yapamayacak duruma geldiğini belirtiyordu. Neden? Kanala kesilen cezalar, artan baskılar, evinin üzerinde drone uçurulması. Öte yandan Fatih Portakal her gün manşetlerden düşmüyordu. Böyle bir ortamda da herkes diyordu ki Fatih Portakal'ın istifa etmesi, toprağın ritminde olması vesaire, bunlar hikaye. Bugün Fatih Portakal bir video daha çekti. Yaşadığı evin bahçesinden horoz ötüşleri sesliğinde bir video çekti. Ve dedi ki şu horozun ötüşü toprağın ritmidir dedi. Giymiş olduğum bu gömlek rahatlık göstergesidir. Kanaldayken bu şekilde dolaşamazdım, sakal bırakamazdım dedi. Ve neden bıraktığını açıkladı. Ayrıca stüdyoya artık gerek yok, İnternet üzerinden sesleniyorum, İstediğim zaman video çekiyorum dedi. Ve önümüzdeki günlerde de neden bıraktığına dair yeni açıklamalar yapacağını söyledi. Çünkü herkes her kafadan bir ses söylüyor. Benim söylediklerim önemli dedi ve bizi şuna inandırmaya çalışıyor. Ben korkmadım. Baskılara boyun eğmedim. Ben kafamı dinlemek istedim. Toprağın ritminde yaşamak istiyorum. Huzur içerisindeyim burada. Horoz sesini duyuyorum. Kendi yumurtamı yiyorum. Sonra bir tane ot gösterdi. Bu ot dedi koparıyorum ve kendiliğinden sararana kadar bunu görüyorum dedi. Kısacası bu hayattan memnun olduğunu söyledi. Ben de şunu söylüyorum. Fatih Portakal zaten korkup kaçıp bir kenara çekilecek bir adam değil. Sosyal medya hesabında atmış olduğu bir tweet bile ekranda bir saat boyunca sunmuş olduğu ana haber bülteninden daha etkili oluyor. Kaldı ki YouTube ortamına kendisini taşımayı başardık. Kendisi kanaldan istifa ettiğinde ilk seslenenlerden ve YouTube'a davet edenlerden birisi bendim. Gel abi dedim, çek burada Cüneyt Özdemir gibi yayınlar yap. Sen zaten YouTube'a meraklıydın, daha önce de yapmak istedin ama kanalla olan sözleşme nedeniyle bunu yapamadın. Şimdi kural yok, bir şey yok diye seslendik. Ve sizler de sağ olun, kanalına abone oldunuz, yorumlar attık, geri dön dedik ve geri döndü. Şimdi adam Ekrandakinden daha sert konuşuyor, yorumlar yapıyor, ülke gündemini değerlendiriyor. Korkan adam internet üzerinden dahi seslenmez. Bir kere onu geçeceksiniz. Ama bir gün olur da bugünler yeniden konuşulacak olursa Fatih Portakal'ın aslında Fox TV'yi ve Fox TV çalışanlarını düşünerek istifa ettiğini hepimiz duyacağız. Şu an açıklamıyor olabilirler. Halk TV'ye kesilen cezalara bakın. 5 gün yayın durdurma cezası aldı. Ardından bir ceza daha yedi Levent Gültekin'in sözleri nedeniyle. Kanal bir kez daha kapatma cezası alırsa, yayın durdurma cezası alırsa lisans iptali dahi gündeme gelebilecek. Tele1'in başına gelenler ortada, Fox'un başına gelenler ortada. Bütün bunlara baktığınız zaman Fatih Portakal belki de istifasıyla 500 emekçiyi korumuş oldu. Bunlar ayrı bir mesele. Ama herkesin şunu bilmesi gerekiyor ki baskılara boyun eğecek bir adam değil Fatih Portakal. Boyun eğmediği için de internet ortamında kendi YouTube kanalında bizlere seslenmeye devam ediyor. Oldukça da iddialı, iddiasında da gerçekten başarılı olacağına inanıyorum. Bir ay olmadan 200 bin aboneye ulaştı. Bu sayı daha da artacaktır. Önümüzdeki günlerde ayrılığıyla ilgili açıklayacağı bilgileri de hepimiz merak ediyoruz. Bakalım neler açıklayacak.